Ya. Hay senin araba gibi cinsini cibiliyetini be. Of!
Ali Bey bir sorun mu var?
Ya sorma Hikmet. Aküsü bitmiş arabanın. Boşta şirket arabası var mı?
Yok vallahi herkes bir yerde.
Vallahi mı ya? Bir taksi çağırsana bana o zaman.
Hayrola?
Hiç sorma. Oğlanın maçına yetişeceğim. Arabanın aküsü bitti. Boşta şirket arabası yok. Taksi yok. Delireceğim vallahi.
E bu ne? Bunu arabadan saymıyor musun? Atla hadi.
Vallahi mi ya?
Evet, atla.
Hikmet, şunu servise göndersene. Of.
Ya gecikmeyiz ya. Merak etmeyin, geçtim bir dakikaya oradayız.
yirmi dakika dediğin maçın yarısı be eşim.
E Sinem maça gitmiyor mu?
Bilmiyorum ne yaptı. En son ameliyattaydı.
Hı hı. Nasıl gidiyor?
Ne?
Yani karınla aran nasıl? Sık sık görüşüyor musunuz?
Sayılır.
Ya hala benden nefret ediyor mu karın?
Evet.
Seninkiler nerede? Vallahi ben de bilmiyorum. Birazdan gelirler herhalde.
Duygu, çıkar üstündekileri çabuk. Mehmetcan'ın maçı var, yetişmem lazım.
Yetişemezsin canım.
Nasıl yetişemezsin?
Çünkü birinci köprüde kaza almış, kapalı bak.
Ne?
Korkma, bugün işe motorla geldim. Ben yetiştiririm seni.
Ne motoru?
Ya dolapta yedek kaskım var, montum da var. Nazlanma işte Sinem. Tek seçeneğim benim.
Ne nazı ya? Peki tamam.
Sok şunu be! Sok! Sok! Girdi! Girdi! Aslanım benim! Girdi! Yaramaz maramaz ama iyi oynuyor kerata.
Yok açmıyor, ameliyatta herhalde.
E ben de geleyim o zaman.
İyi tamam, acele et hadi.
Hadi çocuklar, göreyim sizi.
Mehmetcan! Mehmetcan!
Baba?
Oğlum kusura bakma anca yetiştim ya işte.
Annem niye gelmedi? Yeşim'in burada ne işi var?
Ya ne yapayım oğlum, arabam bozuldu, Yeşim yetiştirdi. Başka kıltığı sorun var mı?
Yok.
İyi, nasıl gidiyor maç?
Çok kötü.
Kötü diye bir şey yok oğlum. Kötü diye bir şey yok. Kötü olan onlar. Tamam mı? Sen en iyisin, tamam mı? Hadi göster kendini, çak bakayım. Aferin koçum benim, hadi bakayım. Yürü be koçum benim. Aferin Mehmetcan.
Dur dur sakin ol. Çocuk heyecan yapacak senin yüzünden.
Ya bir şey olmaz.
Faul. İki serbest atış.
Hadi koçum, hadi aslanım, hadi Mehmetcan.
Hadi oğlum, kullan artık atışını.
Ah be. Karının yanındaki adam kim?
Kocanın yanındaki kadın kim?
Bayağı da yakışıklı adammış ha.
Kapar mısın çeneni?
Güzel kadınmış.
Sorduk mu?
Hadi çocuklar geçin içeri. İkinci yarı sizden daha iyi bir oyun bekliyorum. Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Milli Eğitim Müdürlüğü'nün İlköğretim Okulları arasında düzenlediği basketbol turnuvasındayız. Sayın seyirciler, yanımızda değerli il müdürlerimiz var. Efendim, öncelikle bu turnuvayı düzenleme amacından bizlere biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii öncelikle spor yapma alışkanlığı. Sporun bir yaşam biçimi haline gelmesi gerekir.
Sen gelsene iki dakika benimle.
Ya bir dakika.
Lan canına mı susadı bu ya?
Ne var?
Ne ne var? Ne işin var senin bu herifle burada ya?
Senin o kadınla burada ne işin var?
Ya ne yapayım? Arabam bozuldu, taksi bulamadım. Yeşim bıraktı maça yetişeyim diye.
Beni de Yusuf buraya bıraktı motoruyla köprüde kaza var diye.
Vay be, oh gel keyfim gel böyle sarılarak falan.
Yetişen genç nesle örnek olmalıyız.
Adileşme Ali, Allah aşkına bak ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ya söyle şöyle buradan ya.
Sen asıl yanındaki kadına söyle, o bilmem ne yapsın gitsin buradan.
Spor, dostluk demek.
Ya beni delirtme!
Asıl beni...
Sinem, bir sorun mu var?
Ya bir...
Sorun mu? Yok kardeş, sorun mu yok. Bir dakika.
Ya...
Kardeşlik demek, barış demek.
Aa!
Ali!
Kavga çıktı, kavga çıktı.
Ali! Ali dur! Vurma dur Ali! Vurma dur! Bırak! Ali dur!
Evet sayın seyirciler, holiganizmin geldiği son noktayı görüyorsunuz. Yetkililer her ne kadar spor barış mesajları verseler de minikler spor müsabakasında bile insanlar birbirine saldırıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.